Hazır mıyız Muş? Bayrakları görebilir miyiz? Vakit tamam. Sevdalıların buluşma vaktidir. Kendini milleti için adayan çılgın projelerin mimarı, Ak Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Binali Yıldırım. Yolları bölen gönülleri birleştiren Başbakanımız Binali Yıldırım.
Sevgili kardeşlerim, sevgili Muşlular, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Buradan Bulanık'a, Hasköy'e, Malazgirt'e, Varto'ya selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Şen olasın Muş, başım gözüm üstüne olasın Muş. Muş, on altı